Tarsus'ta, tam bin dört yüz yıl boyunca, nehrin altında saklı kalan, kadim bir sırrın, bir peygamberin kabrinin, inanılmaz hikayesi bu videoda. Yıl altı yüz otuz sekiz Tarsus fethediliyor. Komutan Ebu Musa el-Eş'ari, imar sırasında, rastlantı sonucu bir tuhaflığa denk geliyor, sıradan olmayan bir taş sanduka ve içinde, boyu çok uzun, bir cenaze. Bu kişinin kimliği, parmağındaki o gizemli yüzükle anlaşıldı. Yüzükte ne mi vardı? İki aslanın, tam ortasında, duran bir çocuk sembolü. Bu, aslanlar tarafından korunan Danyâl Nebi aleyhisselam'dan başkası olamazdı. Halife Hazreti Ömer, bu kutsal kabrin ebedi olarak korunmasını ister. Çözüm, en bilge isim olan Hazreti Ali'den gelir. Hazreti Ali'nin tavsiyesi, hikmet doludur, mezarı olabildiğince derine gömün, sağlamlaştırın. Ve sonra, kimsenin bulamaması için, Berdan çayının bir kolunu, kabrin tam üzerinden akıtın. Böylece o makam, suların altında, ulaşılmaz bir sır olarak kalacaktı. Ve bu sır, tam on dört asır boyunca, suyun sesi altında korundu. Ta ki, iki binli yılların ortalarına kadar. Bir tadilat sırasında, o sağlam harçlı duvarlar tesadüfen ortaya çıktı ve Danyâl Nebi'nin makamı, nehrin altındaki uykusundan uyandı. Rivayetlere göre, Danyâl peygamber geldiğinde şehir büyük bir kıtlık yaşıyordu. Ama onun gelişiyle birlikte, yağmurlar yağmaya, toprak bereketlenmeye başladı. Bu mucizevi değişim nedeniyle Tarsus, onu, bereket peygamberi olarak andı.
İlimle, hikmetle ve inançla binlerce yıl gizlenen Danyâl Nebi'nin inanılmaz sırrı, bu türbede edilen duaların gerçekleşip gerçekleşmediği, kadim bir inanışın ve samimi bir imanın konusudur. Danyâl Nebi'nin makamı, asırlardır büyük bir hürmetle ziyaret edilir. Unutmayın, bu makam, Tarsus'a kıtlıktan sonra bereketi getiren bir peygamberin hatırasını taşır. Bu yüzden, inananlar buraya geldiklerinde, sadece geçmişi anmazlar. Onlar buraya, kalplerindeki en büyük dilekleri fısıldamak için gelirler. Bolluk için, sağlık için, zorlukların çözülmesi için, umutla dua ederler. Halk inancına göre, bir peygamberin makamında, derin bir huşu ile edilen o dualar, Allah katında kabul edilme ihtimali en yüksek dualardır. Çünkü burada dilenen dilekler, o makamın getirdiği bereketin gölgesinde söylenmiştir. Maneviyatın yoğunlaştığı bu kutsal alanda, samimiyetle yükselen her sesin, Yaradan'a daha yakın olduğuna inanılır.